Ben bakarım. Sen ne yüzle geliyorsun benim kapıma?
Ben şey duydum da sizin yok. Benim söyleyecek kelimem yok. Ben sadece çok üzgünüm. Gerçekten çok, çok.
Kim gelmiş anne? Bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Nasıl gelirsin buraya ya? Kafayı mı yedin?
Ceren hayır.
Ne anne sen biliyor musun bu kadının kim olduğunu?
Biliyorum.
Ben sadece
Sen ne? Sen sus, kes sesini!
Ceren hayır.
Sen duydun mu?
Ceren ne biçim konuşuyorsun?
Anne bırak geberteyim şu kadını ya!
Ceren hayır.
Anne sen nasıl böyle durabiliyorsun ya? Nasıl atlamıyorsun üstüne kovmuyorsun?
Çünkü biz onlar gibi insanlar değiliz. Ben geldim senin kapına. Seninle konuşmak için. İçeride olduğun halde açmadın kapıyı. Ama ben senin gibi değilim. Kapım sana açık.
Ne diyorsun?
Gel geç. Gir içeri. Gir, ne söyleyeceksen söyle. Gel. Geç.
Ne dikiliyorsun ya? Ne dikiliyorsun? Geçeceksen geç, geçmiyorsan evden.
Ceren.
Ne?
Ceren su getir.
Ne bir de su mu getireceğim anne? Bırak gebersin ya.
Ceren.
Kusura bakmayın biraz <clears throat> tıkandım.
Al. Al. Ne bakıyorsun, alsana.
Ne söyleyeceksin? Söyle.
Ben
Özür diliyorsun. O bir işimize yaramıyor. Üzgünsün. Onu da biliyoruz. Başka?
bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Gerçekten
Oğlum nefes alıyor mu?
Sakın kendini benimle bir tutma. Çok üzgünüm filan. Senin oğlun birkaç sene yatacak çıkacak. Sonra her şeyi unutacaksınız. Benim oğlum gittiği yerden dönmeyecek. Benim Kaan'ımın gittiği yerde görüş günü de yok. Ben oğlumu bir daha hiç göremeyeceğim.
Söyleyeceklerim hiç işe yaramayacak. Ben bunu çok iyi biliyorum. Benim çok kötü bir anne olduğumu düşünüyorsun. Yemin ederim bak, yemin ederim. Her gece Allah'a dua ediyorum. Keşke o güne geri dönsek. Onu değil, benim canımı alsan ya Rabbim diyorum. Yemin ederim bak. Benim başka bir duam yok şu hayatta artık. Yok. Bitti.
Bitti mi söyleyeceklerim?
Raporu alamadılar.
Ne?
Deli raporu alıp çocuğu hastaneye çıkartacaklardı yani. Beceremediler. Belli ki heyette vicdan sahibi insanlar da varmış. O ana babasına da ders olsun. Herkesi kendileri gibi bellemesinler.